Merhaba, ben Emily. Pelican Town'da yaşıyorum ve hayatımın her köşesine renkleri ve neşeyi katmayı çok seviyorum. Çocukluğumdan beri renkler beni büyüledi. Doğada, giysilerde, sanatta gördüğüm renkler bana hep ilham verdi. Dünyayı farklı gözlerle görmek ve hayatı olduğu gibi kabul etmek benim yaşam felsefem. Her sabah güne enerjik başlarım. Çünkü hayatın sunduğu tüm güzellikleri kucaklamayı seviyorum. Pelican Town'da özellikle dikiş ve moda üzerine yoğunlaşarak kendimi ifade ediyorum. Kendi kıyafetlerimi dikiyorum ve onlara özgün dokunuşlar katıyorum. Bu benim için sadece bir hobi değil. Aynı zamanda içimdeki yaratıcılığı dışa vurmanın bir yolu. Her kıyafet, her kumaş, her desen benim dünyama bir kapı açar. İnsanlar bana bakıp "Emily, senin tarzın ne kadar eşsiz" demeleri bana mutluluk veriyor. Benim bir de kız kardeşim var. İsmi Haley. Haley ve ben birbirimizden oldukça farklıyız. O dış görünüşe çok önem verir. Popüler olmayı sever ve daha çok sosyal çevresiyle ilgilenir. Ben ise ruhumu besleyen şeylerle ilgilenirim. Sanatı, doğayı, renkleri ve özgürlüğü severim. Farklı olduğumuz için bazen zıtlaşırız. Ama sonuçta kardeşiz ve birbirimize bağlıyız. Haley'i her zaman sevmişimdir ve ona destek olmaya çalışırım. Ama bazen onun dünyasını anlamakta zorlanıyorum. Haley'in hayata bakışı benimkinden çok farklı olsa da zamanla onun da içinde yumuşak ve kırılgan bir yan olduğunu keşfettim. Onunla daha fazla zaman geçirdikçe aslında içindeki duygusal derinlikleri ve yaşamla ilgili kaygılarını fark etmeye başladım. Haley dışarıdan güçlü ve mükemmel görünmek için çabalıyor. Ama ben onun iç dünyasını anlamaya çalışıyorum. Belki bir gün onu olduğundan daha derin bir şekilde anlayabilirim. Pelican Town benim için sadece bir kasaba değil, aynı zamanda ruhumu besleyen bir yer. Buradaki insanlar sıcak, dost canlısı ve birbirine bağlı. Zaten küçük bir kasaba olduğumuz için herkes birbirini tanır ve yardım eder. Buradaki yaşamın yavaş akışı ve sakinliği bana huzur veriyor. Çalışmak ve aynı zamanda içsel yolculuğumu sürdürebilmek için harika bir yer. Kasabada çalıştığım yer ise Gus'ın Barı. Barın arkasında çalışırken insanlarla tanışıyorum. Onların hikayelerini dinliyorum ve onlara destek oluyorum.
Gus'ın barında çalışmak bana çok şey öğretti. İnsanlar her gün oraya gelir. Kimisi sevinçli, kimisi üzgün. Onların duygularına şahit olmak bana hayatın farklı renklerini gösteriyor. İnsanlarla bağ kurmayı ve onların yanında olmayı seviyorum. İyi bir dinleyici olduğumu söylüyorlar ve ben de onların hayatlarına dokunmayı önemsiyorum. Bu kasaba bana sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda içsel yolculuğumda bir rehber oldu. Ben her zaman rüyaların derin bir anlam taşıdığına inandım. Rüyalar bizim bilinçaltımızla konuşma yolumuzdur. Bazen rüyalarımda çok garip ve gizemli şeyler görürüm. Bir keresinde bilinçaltımda bir yolculuğa çıktım ve kendimi yıldızların ve parlayan ışıkların olduğu bir dünyada buldum. O an rüyalarımın sadece birer hayal olmadığını, onların aslında içimdeki derin sırları ortaya çıkardığını fark ettim. Bu deneyim bana yaşamın sadece gördüğümüzden ibaret olmadığını öğretti. Rüyalarımda bazen evrenin enerjilerini hissediyorum ve bu enerjileri günlük hayatıma dahil ediyorum. Doğa ile aramda güçlü bir bağ var. Meditasyon yaparken veya rüyalarımda gördüğüm semboller sayesinde iç huzuru buluyorum. Bir gün Pelican Town'a gelen çiftçiyle bu konuda konuştuğumda onun da bir tür ruhsal deneyimlere açık olduğunu fark ettim. Çiftçiyle aramızda hemen bir bağ oluştu. Onunla bu konuları paylaşmak bana yalnız olmadığımı ve başkalarının da benimle aynı ruhsal yolculukta olduğunu hatırlattı. Pelican Town'a bir gün yeni bir çiftçi geldi. İlk başta onun sıradan bir insan olduğunu düşündüm. Ama kısa sürede onun derin bir ruhu olduğunu fark ettim. Çiftçiyle tanıştığımda onun hemen bir ruhsal bağlantı kurdum. O da benim gibi doğayla, ruhsal yolculuklarla ve evrenin enerjileriyle ilgileniyordu. Bu ortak noktalarımız kısa sürede aramızdaki güçlü bir dostluk oluşturdu. Çiftçiye rüyalarım ve meditasyonlarım hakkında anlattıkça onun da bu tür şeylere açık olduğunu görmek beni çok mutlu etti. Birlikte meditasyon yapmaya başladık. Doğada yürüyüşlere çıktık ve kasabanın enerjisini birlikte keşfettik. Çiftçi kasabaya çok şey kattı. Onun bu kasabadaki varlığı herkesin hayatında olumlu bir etki yarattı. Onunla olan dostluğum bana yeni şeyler öğrenme ve keşfetme cesareti verdi. Belki de ruhlarımızın bir şekilde birbirini bulması gerekiyordu. Onunla birlikte olmak bana içsel yolculuğumda daha da derinlere inme şansı verdi.
Sanat benim kendimi ifade etme biçimim. Pelican Town'da yaşarken yaratıcılığımı serbest bırakabileceğim birçok fırsat buldum. Kumaşlardan renkli giysiler dikmek, farklı desenler ve dokular denemek için sadece bir iş değil, aynı zamanda bir terapi benim için. Sanatım sayesinde duygularımı, rüyalarımı ve içsel dünyamı dışa vurabiliyorum. El yapımı giysilerimle kasaba halkına da hizmet ediyorum. İnsanların giydikleri şeylerin sadece giysi olmadığını, onların bir ruhu ve enerjisi olduğunu anlamalarını istiyorum. Sanatım sayesinde kasaba halkıyla daha derin bağlar kurdum. İnsanların kendilerini rahat hissettikleri giysiler tasarlamak, onların hayatlarına biraz daha renk katmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. Pelican Town'un huzurlu atmosferi yaratıcılığımın daha da gelişmesine yardımcı oldu. Her sabah yeni bir şey yaratma heyecanıyla uyanıyorum. Renkler, desenler ve kumaşlar benim için sonsuz bir ilham kaynağı. Gelecek benim için bir bilinmez. Ama bu bilinmezi kucaklamaktan korkmuyorum. Her gün yeni bir keşif, yeni bir fırsat ve yeni bir macera. Pelican Town'da huzurlu ve yaratıcı bir hayat sürmek benim için bir lütuf. Haley ile olan ilişkimi daha da güçlendirmeyi, kasaba halkına daha fazla yardımcı olmayı ve sanatımla daha fazla insanın hayatına dokunmayı umuyorum. Kendimi her zaman doğayla, renklerle ve ruhsal enerjilerle bağlantılı hissedeceğim. Hayatımın geri kalanında da bu bağlantıyı sürdürmek ve başkalarına bu yolda rehberlik etmek istiyorum. Çiftçiyle olan dostluğum bana hayatta farklı yolların, farklı keşiflerin olduğunu hatırlattı. Belki gelecekte daha fazla maceraya atılacağız. Belki de Pelican Town'un huzurlu yaşamında daha derin anlamlar bulacağız. Ama ne olursa olsun her günü kucaklamaya ve hayatı en renkli haliyle yaşamaya devam edeceğim. Ben Emily, Pelican Town'da yaşayan, sanata, renklere ve ruhsal dünyaya derin bir bağlılık hisseden biriyim. Hayatımı renklerle, yaratıcılıkla ve doğanın enerjisiyle dolduruyorum. Haley ile olan ilişkimi güçlendirmeye, kasaba halkına yardım etmeye ve ruhsal yolculuklara çıkmaya devam ediyorum.
Çiftçi ile olan dostluğum bana hayatın her zaman yeni keşifler sunduğunu hatırlattı. Gelecek benim için her zaman heyecan verici olacak. Yaratıcılığımla, sanatımla ve Pelican Town'daki dostlarımla huzurlu bir hayat sürdürmeye kararlıyım. Hayatın sunduğu her anı, her rüyayı ve her renkteki güzelliği kucaklamaya devam edeceğim. Çünkü hayat bir sanat eseridir ve her gün ona yeni bir renk katmak benim için en büyük tutkudur.